Arçelik servisi aradı arkadaşlar. Evi bilmedikleri için yola çıkacağım. Daha önceki çalışanlar biliyordu evi ama zannedersem bu yeni. E, ben dedim hani daha önce gelmiştiniz, televizyon getirmiştiniz dedim. İşte iki tane televizyon getirdiler. Çamaşır makinesi, klima, ocak, set üstü ocak. Çok geldiler bize ama bu eleman zannedersem yeni. İlk defa geliyorum dedi. Elif tam açalım kapıyı annem. Tam açalım, belki arabayla girer arkaya. O yüzden yola çıkıyoruz arkadaşlar dedik. Ee, başka bir mahalleye doğru gitmesin. Dedim yola çıkacağım ben dedim. Birazdan gelir. Şaşkınız arkadaşlar. <laughs> Elif diyor ki tak diye diyor bıraktı gitti. Biz bekledik, yola çıktık. Neyse geldi servis. Biz kuracak, işte özelliklerini anlatacak. Yani nasıl anlatayım, işte nasıl kullanacağımı anlatacak diye beklerken <laughs> gülmem de geliyor. <laughs> Buraya kutuyu bıraktı gitti. Ne umduk ne bulduk. Neyse bunu içeriye alayım ben. Açalım bakalım neymiş. Şöyle buraya getirdim arkadaşlar. Bir bıçak getireyim ben. Elif de gelsin çeksin beni. Açalım bakalım. Açalım bakalım arkadaşlar. Ya öyle işte. Şaşırdık. Dedim ki bilseydim dedim biz de alırdık o gün kendimiz hani. Ben şöyle biliyordum, öyle tahmin ettim. Hani yetkili elemanlar açıyor, işte oradan itibaren işte garanti başlıyor falan filan. Diğer şeyler gibi sandım ben. Neyse. Bilseydik alırdık, beklemezdik de bu kadar. Fiyatına gelince arkadaşlar üç bin lira fiyatı. Ne kadar güzelmiş bunlar. Evi de süpürdüm, sildim. Yine batacak buralar. Bakalım nasıl bir şeymiş. Nasıl çıkaracağız? Kutuyu da yırtmak istemiyorum. Kutu değerlendirilir çünkü. Şöyle tutup kaldırma yeri de yok.
Yardım edeyim mi?
Bir dakika. Şurayı tutsam kırılır.
Açacağız mecbur kutuyu Elif. Kutuya da kıyamıyorum. Kutu güzel arkadaşlar.
Yardım edeyim.
Elif kapatsın kamerayı. Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Yine iş başındayım. Bir taraftan yemek yapacağım. Bir taraftan temizlik yapacağım bugün. Yarın dişçiye gideceğim. Bugünden halledeyim diyorum işlerimi. Ondan sonra dün akşam babaannem şöyle dondurucudan fasulye verdi bana. En sevdiğim daneli fasulye. Bayılırım. Benim dolapta da var ama daneli değil. Öyle yani. Şöyle evi toparlayacağım. Hala Arçelik getirmedi arkadaşlar. Şuraya da fasulyenin soğanını, salçasını koydum. Arçelik hala getirmedi benim fırını. Fırın bekliyorum. Pazartesi günü mağaza vermiş servise. Pazartesi gününden beri getirmiyorlar. Eşime söyleyeceğim birazdan, yine arasın bakalım kaç gün oldu. Yani normalde mesela bir gün sonra getiriyorlardı. Niye getirmediler anlamadım. Evi süpürüp sileceğim arkadaşlar. Sobanın etrafını süpürüp sileceğim. Pazar günü eşim evde diye iş yapmadım, dokunmadım rahatsız etmemek için. Yani silmedim etrafı. Ee, öbür günde ekmek yaptım. Ondan sonraki günde hastaneye gittim. Bugün evdeyim. Bugün evdeyken dedim bir toparlama yapayım. Bir silip süpüreyim. Yarın da çünkü dişçiye gideceğim. Dişçi beni kaç gün çağırır bilmiyorum. Ee, implantların başını takacak. Vidaları takılı. İmplantların başını takacak işte. Ondan sonra e, dolgum var. Dolgum ne durumda bilmiyorum. Ne kadar çağırırlar beni, git gel yaptırırlar bilmiyorum. O yüzden dedim bugünden temizleyeyim evi. Sonra kafam rahat gideyim ben de doktora. Şöyle arkadaşlar uzun uzun minderler var şöyle. Bunları e, Elif çekyatın üstünde rahat yatsın diye böyle uzun süngerler vardı. Eşim fabrikadan getirmişti. Uzun süngerlerin içine, ay yüzüne şey böyle çarşafları diktim. Çok rahat oluyor. Çocuk e, şey çekyatın üstünde yatmıyor. Çekyat ne kadar rahat olabilir ki? Sadece çekyatın üstünde olmaz. O yüzden böyle bir minder atıyor. Şöyle iki tane yan yana. Çok rahat oluyor. Bunlar normalde duvar dibine koyuyorum da. Şöyle duvar dibine. Şimdi temizlik yapacağım için kaldırdım buraya. Normalde burada durmuyor tabii. Zaten her yer bakın arkadaşlar, yalıtım yapmak şart.
Şöyle bakın. Bildiğiniz her yer küf oldu. Zaten oluyordu. Şöyle. Köşeler görünüyor mu bilmiyorum. Küf oldu. Ee, yalıtım yapmak lazım aslında. Yalıtım yapılırsa bu küf olmaz. Şu köşelerde de var arkadaşlar. Şöyle evin köşesinde, şöyle odanın. Şöyle bakın. Silmeye kalktım ama temizlenmedi. Sil, yani çıkmıyor. Hafif bir şeyi kalıyor yani. Siliyorum, tekrar oluyor. Zaten ertesi gün bir iki gün içinde yine oluyor. Bu köşe de öyle. Şöyle bakın. Öyle yani. Yalıtım yapmak lazım. Adapazarı nemli. O yüzden. Neyse ben dediğim gibi bir taraftan yemek, bir taraftan süpürüp silmeye başlayayım. Ama önce banyodan başlayacağım. Banyoyu bitirdim. Şu köşeye kabin yaptıracağız arkadaşlar. Allah izin verirse kabin yaptıracağız. Şöyle yerleri güzelce temizledim. Şöyle klozeti, lavaboyu falan filan, aynayı sildim. Şimdi süpürmeye başlayacağım evi. Ben evi süpürürken yemeğim burada oluyor arkadaşlar. Böyle ara ara bakıyorum. Yemeği böyle pişiriyor burada soba. Evin içi de öyle bir sıcak. Terledim. Böyle fasulyeyi daha çok seviyorum ben arkadaşlar. Taneli. Organik bahçe fasulyesi.
Şurada biberlerim de var arkadaşlar. Bakın şöyle. Bunları da babaannem verdi akşam. Dondurucuda size göstermek için çıkardım. Bunları da dolduracağım şimdi. Evi sileyim. Ondan sonra bunları da dolduracağım inşallah. Bunlar da bahçe biberi, organik. Çok kıymetli benim için. Bir de babaannemin emeği. Dolduracağım inşallah bunları da. Kapıyı açtım. O kadar sıcak oldu ki. Sobayı da kıstım. Bayağı sıcak evin içi. Şimdi arkadaşlar silmeye başlayacağım. Sileyim bakalım. Ne kadar kısa bunun sapı Elif. Eski Vileda'nın sapı uzundu, rahattı. Bunda eğilmem gerekiyor. Dolmaları da doldurdum arkadaşlar. Şöyle dolmaların kapaklarını patates yaptım. Biraz iç kaldı. İçi de böyle dibine koydum. Tabii ki de patatesin hepsi kapak olmadığı için kalan patatesi de onun içine koydum. Biz zaten patatesli pilav yaparız. Onun gibi düşünün. Altına da onu koydum. Salçalı sosunu da yapacağım şimdi. Dolmalarımı dizeyim. Ondan sonra dolmalarım hazır olacak arkadaşlar. Sosunu da koyayım üzerine, salçalı sosunu. Biraz da sulu seviyor benim eşim. İçinde biraz da pilavının olması iyi olacak. Pirincinin. Biraz da suyundan, pirincinden seviyor. Böyle babaannemin dondurulmuş biberlerinden harika bir dolma doldurdum arkadaşlar. Fasulyem gayet güzel oldu arkadaşlar. Mis gibi. Dolmam da koydum buraya. Bakalım o da piştikten sonra göstereceğim. Dolmam da misler gibi oldu arkadaşlar. Ben burada size veda ediyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.